Nasıl olsa mikrofonu eline alan daha bırakmıyor. Tabii bu akşam buraya toplanmamızın özel bir anlamı var. Yavi Derneğimizin bir hatim programı tertip edip ve o hatimlerin bitiminden sonra da duasını yapmak üzere de burada toplanmaktayız. Böyle bir programı tertip eden başta başkan ve yönetim kurulu üyelerine teşekkür ediyoruz. Ayrıca katılımlarından dolayı siyasi partilerimizin temsilcilerine, milletvekillerimize, il ve il temsilcilerine, diğer çevre derneklerimizin federasyon başkanımız, vekili Abdü, Latif Bey'e, diğer derneklerin başkanlarına ve yönetim kurulu üyelerine de hep, hepsine bu akşam bu programa katıldıklarından dolayı kendilerine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Evet, özellikle değerli kardeşlerim, bu ay içerisinde okunan bu hatimlerinin, dualarının yapılması daha da anlamlı bu Mart ayı içerisinde. Çünkü içerisinde bulunduğumuz bu ay Zaferler Ayı diye adlandırılmaktadır Mart ayı. on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'nin doksan dokuzuncu yıl dönümünü ve Şehitler Haftası olması sebebiyle okunan hatimlerin, yapılan duaların şehitlerimizin ruhuna ithaf olunması nedeniyle gecemize daha da özel bir, özel bir anlam katmaktadır. Bu hatimlerin bu gece yapılması, bu Mart ayı içerisinde yapılması. Bütün şehitlerimize Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyor, gazilerimize de minnet ve şükranlarımızı sunuyoruz. Allah katında tabi en yüksek mertebe, o mertebelerden birisi şehitlik mertebesidir. Cennete ilk girecek olan sınıflardan birisi de şehitlerdir. Cenab-ı Hak bizleri şehitlerimizin şefaatine inşallah nail eylesin. Onların makamlarına âli eylesin, cennet eylesin. Çünkü şehitler hakkında Kur'an-ı Kerim'de ayeti kerime var. وَلَا تَقُولُ Bismillah وَلَا تَقُولُ لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَاكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. Allah yolunda öldürülenlere sakın ölüler demeyin bakın. Bel ahya'un velakin la teşurun. Bilakis onlar diridirler fakat siz onların diri olduklarını anlayamazsınız. Onlar diridir, şehitler. Allah katında Allah'ın onlar için özel rızıklarıyla rızıklanırlar. Allah cümle şehitlerimize gani gani rahmet eylesin, makamlarını cennet eylesin, bizleri de o şehitlerimizin şefaatine nail eylesin.
E ayrıca bu Mart ayı dedik. Mart ayının bir özelliği de on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de İstiklal Marşımızın kabulüdür Mart ayı, on iki Mart. Aynı zamanda da Erzurum'un kurtuluşuna denk gelmiş İstiklal Marşımızın kabulü. Böyle bir güzel tarafı da var. Evet, değerli kardeşlerim, ne mutlu bizlere ki Cenab-ı Hak bizleri Müslüman olarak yarattı. Bizleri Müslüman bir anne ve babadan meydana getirdi. Ve bir Müslüman ülkesinde yaşıyoruz. Bu Cenab-ı Hakk'ın bizlere bir lütfudur. Başka bir Hristiyan ülkesinde de doğabilirdik. Hristiyan bir anne babadan da dünyaya gelebilirdik. Bunlar bizim elimizde olan bir şeyler değil. Bu Cenab-ı Hakk'ın bir lütfu. Bu konuda Allah'ımıza ne kadar şükretsek yine de azdır ki Allah'ın bizi biz Müslüman ülkesinde dünyaya getirdi ve Müslüman bir anne babadan meydana getirdi ve biz Müslüman olduk. Müslüman ülkede yaşıyoruz. Bu konuda işte ne kadar şükretsek azdır. Bizi Müslümanla, İslam'la şereflendirdi. Bizim dinimiz İslam, kitabımız Kur'an, Peygamberimiz Hazreti Muhammed. Böyle bir şerefli dine mensubuz. Böyle bir ulul azim peygamberin ümmetiyiz. Böyle bir kitabımız var ki son Allah'ın göndermiş olduğu kitapların sonuncusu, büyük kitaplardan Kur'an-ı Kerim diye kitabımız var. Bir Müslüman kitabın Kur'an diyorsa o Müslüman kitabını okumalı, anlamalı, onunla amel etmeli. Önemli olan Kur'an'la amel etmek, yaşamak. Yoksa sadece yüzünden okuyup geçmek, gazete okur gibi hiçbir faydası yok. Okuduğunu anlayacaksın. Bir ayet okudum, Cenab-ı Hakk'ın mesajı. Kur'an okuyan bir insan Allah'la buluşuyor demektir. Ya Rabbim bana ne söyledi burada? Ne anlattı bize? Okuduğunuzu anlayıp onunla da amel etmektir. Çünkü Kur'an'ı okumak çok sevaptır. Her harfine Allah on sevap verir. Peygamberimiz öyle buyuruyor. Elif, lam, mim bu kadar diyen bir insan, burada üç tane harf var. Elif bir harf, lam bir harf, mim bir harf. Her harfe on sevap olduğuna göre Elif, lam, mim demenin otuz sevabı vardır. Allah Resulü buyuruyor. Onun için Peygamberimiz buyuruyor. Hayrukum men teallemel Kur'an ve allemehu. Sizin en hayırlılarınız bakın, Kur'an'ı öğrenen ve başkalarına da öğretendir. Onunla amel edendir. Evet, ne mutlu. Ama ben Müslümanım. Dinim İslam, kitabım Kur'an. Şu Kur'an'ından bir kitabından bir iki ayet oku dinleyelim. Başka bir gayrimüslim dese, sen Müslümansın, dinin İslam, kitabın da Kur'an. Ya şu kitabından bir ayet oku da dinleyeyim dese, bir Müslüman olarak ya ben okuma bilmiyorum desek, Ne kadar ayıp olur değil mi? Ayıp olur yani insan. Ayıp olur. Müslüman olacağız, kitabımız Kur'an olacak, Kur'an'ımızı okumayı bilmeyeceğiz. Bu bizim için çok büyük bir eksikliktir. Öyleyse her Müslüman Kur'an'ını öğrenmeli. Bakın bu bunları kabirde de soruyorlar. Mezara ölüyü koyduğumuz zaman sorgu sual melekleri geliyor diyoruz ya. İşte bunları soruyorlar. Diyor ki dinin ne? Dinini tanıyacaksın önce. Benim dinim İslam. En son, en mükemmel din, en geçerli din. İnne dîne indellâhil İslam. Allah katında din ancak İslam'dır. Bunun dışında bir insan bir din seçer, beğenirse Allah katında kesinlikle kabul olunmaz. Ve men yebtagî gayrel İslami dinen felen yukbele min ve huve fil ahireti minel hasirin. İslam'ın dışında bir kimse kendine bir din seçer, beğenirse Allah'ın yanında hiçbir geçerliği yoktur. Ahirette de husrandadır ve ziyandadır. Öyleyse mezarda da bunu soruyorlar melekler. Dinin ne? E, İslam'sa, yaşamışsa, e, dili, dili dönebilecekse orada, dinim İslam'dır. Kitabın ne soracak? Kitabın. E, kitabın Kur'an. Peygamberin kim? Hazreti Muhammed. Bunlara cevap verirse kurtuluşa gelebilir. İşte Cenab-ı Hak buyuruyor ki Kur'an-ı Kerim kendisine uyulduğu zaman uyanı hidayete ulaştırır. Doğru yola götürür. İslam'a götürür, cennete götürür. Ya eyyühen nâsu kad câekum mev'izetun min rabbikum ve şifâun limâ fis-sudur. Ey insanlar, ey insanlar diyor bak. Halbuki Müslümanlar demiyor bakın. Kur'an-ı Kerim'de bazı ayetler iman edenlere hitap eder, bazı ayetlerinde bütün insanlığa hitap eder. Buradaki bu ayet-i kerime de ya eyyühen nas, ey insanlar, Hristiyan, Yahudi, Mecusi, putperest, Müslüman hepsine hitap ediyor. Kad câetkum mev'izetun min rabbikum ve şifâun limâ fis-sudur ve huden ve rahmeten lil müminin. Size Rabbinizden bir öğüt. Kur'an nedir? Bir öğüt. Evet. Gönüllerdekine, gönüllere bir şifa, müminler için bir hidayet ve rahmet gelmiştir. Kur'an bizim için bir hidayettir, bir rahberdir, bir şifadır, şifa. Ya hastalandığın zaman başım ağrıyor. Ya bazen diyoruz ya şu başıma bir oku. E niye oku diyor adam? E Kur'an'ın şifa olduğunu biliyor. Şifa olduğunu nereden biliyoruz? Allahu Teala öyle buyuruyor. Ve nunezzilu minel Kur'an ma huve şifâun linnâs ve rahmetun lil müminin. Bu Kur'an, bu Kur'an'dan müminlere şifa ve rahmet olan şeyler indiriyoruz diyor. Şifadır. Kur'an'ı okumak kalplerin şifasıdır. Evlerinizi Kur'an okumak ve namaz kılmakla nurlandırın. Evlerinizde Kur'an okuyun. Namaz kılın, nurlansın. Namaz kılmaya evler diyor ki kabir hükmündedir. Kabir, mezar gibidir. Evlerinizde çok çok Kur'an okuyunuz. Zira Kur'an okumayan evde hayır Az, şer çok olur. Kur'an okumayan evde kavga çoktur. Hayır yoktur, şer çoktur. Kalbinde bir müminin, Müslümanın Kur'an'dan hiçbir şey olmayan kimse harap, yıkık bir ev gibidir diyor. Peygamberimizin hadisi bunlar. Hiç Kur'an bilmeyen bir insan yıkılmış, harap olmuş bir evden bir fayda olur mu? Aynen bunun gibidir. İçerisinde oturulmaz. Kur'an okuyunuz çünkü Kur'an kıyamet günü kendisine dost olanlara şefaatçi olarak gelecek. Kur'an bize şefaat edecek. Hazreti Peygamber diyor ki ya Ebu Zer, iki hadis naklediyorum, duaya geçiyoruz. Ya Ebu Zer diyor Allah Resulü, sabahleyin kalkıp da Allah'ın kitabından bir ayet öğrenmen yüz rekat nafile namaz kılmaktan daha hayırlıdır. Kur'an'dan bir ayet öğrenmek yüz rekat namaz kılmaktan, nafile namazdan daha hayırlıdır. Muaz bin Cebel, bak çok güzel bir hadis. Can kulağıyla dinleyelim. Ondan rivayet olan bir hadiste diyor ki bir gün Hazreti Peygamberle bir yolculuğa çıkmıştık. Hazreti Muaz diyor. Ey Allah'ın Resulü dedi, bize ibret alacak bir hadise anlatır mısın? Peygamberimize soruyor. Yolda yolcuyuz. Hem yol yürüyoruz hem de bize bir ibret alacak bir hadise anlat dedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Eğer mutlu bir hayat sürmek, sonunda şehit gibi ölmek, mahşer günü lekesiz kurtuluşa ermek, kıyamet gününün yakıcı sıcaklığı altında serin bir gölgeye kavuşmak ve sapıklıktan kurtulmak istiyorsanız Kur'an okumaya ve onun hükümlerini yerine getirmeye devam ediniz. Bunları sayıyor Peygamberimiz. Çünkü o esirgeyici olan Allah'ın gerçek sözü, şeytana karşı yıkılmaz bir kale, terazide de en büyük ağırlıktır Kur'an-ı Kerim. Rabbim bizleri gerçek anlamda Kur'an'ı okuyan ve onunla amel eden kulların zümresine ilhak eylesin. Neslimizi İslam ahlakıyla yetiştirelim. Çoluk çocuğumuza dinini, imanını, kitabını, Kur'an'ını öğretelim. Yoksa bunun başka türlü kurtuluş çaremiz yok. Evlatlarımızı iyi yetiştirelim. Arkamızdan hayır dua etsinler. Evet, biraz önce vekilimiz de söyledi.
Kıyamet günü defteri kapılmayan, kapanmayanlardan birisi de hayırlı evlat. Arkasından annesine babasına dua eden bir evlat yetiştirirse böyle bir babanın da amel defteri kapanmayacak. Hayattaki gibi ölümünden sonra devamlı sevap yazılacak. Allah cümlemize hayırlı evlatlar yetiştirmeyi nasip ve müyesser eylesin diyorum. Bizleri dinlediğiniz için, sabırla dinlediğiniz hepinize çok teşekkür ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Surelerden bir aşır İhlas surelerini, Felak Nas surelerini okuyarak duamızı yapıp, yapıp ondan sonra da ikram kısmına geçeceğiz. Allah hepinizden razı olsun.
Evet, Hoca Efendi anlatırken dedi Kur'an-ı Kerim kabirde de lazım. Kabirde lazım derken bir şey aklıma geldi. Biz akşamları Kur'an-ı Kerim okutuyoruz yatsı namazından sonra cemaate yönelik. Bir arkadaşa, sevdiğim bir arkadaşa dedim ki bak biz burada Kur'an okutuyoruz, sen de gel. elli altmış yaşlarında birisi. Ha bugün ha yarın derken gelmedi. Bir gün geldi yanıma. Hocam dedi ben rüyamda ölmüştüm. Beni kabre koydular. Sorgu sual melaikeleri geldi. Bana dediler ki Rabbim kim? Dedim Rabbim Allah. Peygamberim kim? Peygamberim Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Kitabın ne? Dedim Kur'an. Hadi siktir git dediler. Dedim ciddi mi diyorsun bunu? Vallahi billahi aynen bana böyle dediler. Dedim peki sen buradan bir şey çıkardın mı? Ne diyor? Kitabın Kur'an demekle olmuyor. Git Kur'an'ını öğren öyle gel. Değerli cemaat, demek ki oradan geri de göndere, gele, gönderiyorlar. Gelebilenlerimiz de olabilir. Allah korusun inşallah biz dönenlerden olmayız inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.